Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yepyeni videoda TNT döşeyelim TNT. Dünyamıza girelim. Abla merhaba.
Evet.
Minecraft oynuyoruz.
Gidiyoruz.
Minecraft oynuyoruz.
Gidiyoruz.
Nereye gidiyor?
Taşınıyoruz.
Evet. Bir tane elmas bulmuştum.
Yani
Yok sizi. Lapis? Döşeyim.
Ali oyun kasacak ablam.
Kassın. Önceki videolar... Bu ne lan? Önceki videolarda da koymuştuk. Dur. Oha, redstone bulduk.
Aa, kömür.
Patlatalım.
Arkadaşlar döşe döşe. Ama başka şey de yapacağım bunda. Önceki videolarda <laughs> hep TNT değiştik de. Benim kendimi hapsettiğim yerde su fışkırdı. Su çıktı. Her yere koymuş muyum? Buraya koymamışım. Patlatacağım. Ana bu ne lan?
İyice koy, iyice, iyice, iyice.
Ali The Graves'te gördüğümüz şeyi yapalım mı?
The Games.
Az önce izlediğimiz.
Ha evet. Ona bakarız ya.
Koyalım mı? Yapalım mı yani?
Yapmayalım.
<laughs>
Sonra yaparız.
Salak niye kendini hapsediyor?
Patlatacağım.
Salak.
Allah bu da. Bakmayacağım. Buraya bakacağım. Evet yine
Oyun kastı. Telefonumu bozma.
Bedrock. <laughs> Bedrock geldik. Benim burada işim kalmadı.
Ulan madenleri alsana.
Yok ya boşver. Yaratıcı moddayız abla, her şey beleş.
Ya salak ya.
Oyun kasıyor.
Lan ne yapıyorsun?
Çıkmışız lan. Ağacı yardık. Pardon.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
Ya.
İç lan şunu.
Acı mı ne?
Hadi bir şey diyeceğim.
Aç.
Creeper'ı TNT'nin yanında Creeper patlatsak ne olur?
Tüm TNT'ler patlar.
Hadi deneyelim.
Creeper patlamaz ki.
Creeper spawn'ı.
Nasıl patlayacak?
Bir tane vuracaksın.
Yanına köylü koyarız.
Patlar mı?
Patlar.
Tamam koy.
Ya elim. Elimi kırdınız.
Ama bir platform yap da öyle yap.
Şuradan ben bir inebilir miyim?
Niye?
Tamam. Creeper'ı
Madende mi patlatacağım?
buraya koyacağız.
Köylüyü de yanına koy.
Evet, yanına köylü koyacağız. Patlamazsa
Telefonumun
evet.
poposunu kıyacağız.
Creeper.
Tek attım be.
Villager. Yo, o villager kötü olandı.
Köylü.
Ya villager da köylü.
Köylü. Köylü. Köylü.
Çakmağın yanı.
Bakayım çakmağın yerine alamam onu.
Çakmağın üstüne.
Buraya aldım.
Yorit.
Hop.
Koy.
Lan arkadaş ya.
Çok uzak.
Çok kolay da oynuyorduk. Çok kolay da oynuyordum. Yaratık çıkmasın diye. Abi ayarlara bir girsene. Normal. Heh. Aha Creeper.
Ali'nin odasını. Hadi ben kaçtım.
Creeper. Creeper. 3 tane Creeper koydum.
Köylü alalım.
Hoppa.
Olur. Al. Ne yapıyor?
Patlamadılar. Yanınıza ben de mi gireyim vallahi? Hadi lan.
Abi.
Ne? Ben de mi gireyim?
Abi patlatsana ki. Şunu.
Neyi? Şu TNT mi?
He.
Patlamaz ki.
Patla.
Hadi lan nereye çıkıyorsun lan sen?
Bir denesene ya. Bir denesene diyor.
Hadi, hayır denemeyeceğim. İnin lan. İn lan aşağı. İn oğlum aşağı. İn lan.
Geber. Ha, kalın orada.
Patlamaya kadar o da kalınlığı. Patlamazsınız bu kalori nerede? Elma yiyeceğim hadi.
Ya kes, sus lan. Sus vallahi döveceğim seni. Oklarımız burada yani. Yemek istiyorsan gidebilirsin.
Tam gittim.
Hadi bay bay. Arkadaşlar şimdi hayatta kalmaya geçelim.
Ama sonra şey yapacağım. Sonra bana göstereceğim.
Ne yapayım? Tamam. Hayatta kalma. Ay arkadaşlar hemen gitmem lazım. Çık. Çık benim. Hayır arkadaşlar. Patladı. Patladı. Oba. Öldü.
Hello.
Ablam geri dönmüş.
Gene ben. Birazdan geri gideceğim. Anam. Ne oldu?
Zombi öldürüyoruz.
XP. XP.
Dur lan bağırma duymaz. Patla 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 patla.
XP.
Hadi patla. Boom.
Boomba. Stick bomb.
Bu madem bu. Aha creeper.
Honda Creeper. Patla. Patla. Patlayın lan.
Bakmayın öyle. Boom boom.
Boom. Bastiku. Bardak düşürdüler mi?
Evet. Allah.
Zombi.
Allah razı olsun abi.
Abi ben Suri.
Abi ben sorayım Bumbi.
Aha zombi oraya sıkıştırdı.
Bu. Ana ölmedi lan.
Ölmedi oha.
Kaç canlısın abi?
Abi sen Suri?
Bumbi? Bu patladı.
Al sana bombe.
Al sana. Ölmüyor.
Ölmüyor. <laughs> Ne yedin abicim sen?
E abi sen ne yedin?
Hangi insanın etini yedin?
He ya.
Ha geliyor bomba.
Golemin atını mı yedin?
Golemin eti mi var?
Öl geber git.
Golemin demiri var.
Demir mi yedin abi?
Hadi hadi köy yağmalayalım.
Hemen gol.
Yağmacı olalım. Nasıl fikir?
Çok güzel.
Hadi.
Abi ben bunu aldım. Uçuyorum abi.
Allah.
Dur lan.
Saf beceremedim. Bir işi de becer ya.
Ben bacarırım.
Beceremedim. Gördük.
Bir tane elmas bularım.
Bul.
Buldum.
64 tane elmas bul. Ben de hiçbir şey bilmiyorum lan.
Tamam. Tamam lan. Hemen bulayım.
Ama tek bir yerde.
Tamam.
Öyle anam da bulur.
Hayır.
Hayır hadi gel madende. Hile yapmak yasak.
Tamam bekle. Ayşe.
Elmas.
Elmoş. Elmas.
Elmas. Elma. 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 Ali.
Elmas, elmas, elma,
Ali.
Heh.
elmas.
Ben bunu saymam ablam.
Niye? Buluyorum işte.
Sen buldun aynen.
Zombiler iyisin. Yiyin evlatlarım, yiyin yavrularım.
Yiyin evlatlarım, yiyin yavrularım. Yiyin.
Evlatlarım yiyin. Yiyin.
Bak şimdi kaç tane bulacağım. Daha fazla koyayım da eksik çıkmasın, fazla çıksın.
Ama ben tam 64 istiyorum.
Tamam.
Bir de ben bunu saymıyorum.
Neden?
Saymıyorum çünkü. Saymayacağım. Saymıyorum. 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 Saymıyorum.
Vurma.
Abla!
Arkadaşlar melodi nasıl, yorumlara yazın.
Arkadaşlar TNT'leri de döşedim.
Batla batla batla.
Oha, zengin olduk zengin.
Ya
Şal.
Ben bunu saymıyorum.
Sayıyorsun.
Hayır, saymam. Saymam.
Neden?
Neden? Çünkü kendin bulmak.
Buldum işte.
Salak mı? Oyun kastı.
Abi elmas çıkmadı. Elmas mı istiyorsun lan? Bekle oğlum sen.
Yo, kabul etmiyorum. Arkadaşlar bu kabul edilir mi? Yorumlara yazın. Ben kabul etmiyorum açıkçası.
Kabul eden like atsın. Kabul etmeyenler abone olsun.
Evet. Abone ol. Evet, aynen. Çok mantıklı bir şey. <laughs> Nereye gittiler?
Elmas. Ne kadar çıkmış lan? Bak tam 4 stack.
Ya bir sus ya. Ben bunu kabul etmiyorum.
Dur bir dakika. O ne? Aa, altın bulduk.
Demir! Demir altın. Aa.
Abi altın çok azmış la.
Lan demirleri niye kazıyorsun?
Aa, aa.
Aptal herif.
Ya oğlum bir daha vurursan çarparım seni. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça